Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan FIFA oynayacağız. Önceki maçta 5-2 yenmiştik. Bugün online draft yapacağız. Evet, draft fişimi kullanmak istiyorum. İyi bir diziliş. 4-3-3 gizli santrafor mu? 4-2-2-2-2 olsun. Ne kadar 2 var bilmiyorum. Hadi iyi bir adam. Ronaldinho! Ronaldinho, Ronaldinho. Şimdi santrafor. Hadi bir Ronaldo, bir Messi. Kimi alsak? Gabriel Jesus adamdır. Şimdi Fernando Morientes'i alalım. Sol M O.
Öncelikle tekrardan merhaba. Neden ellerim hep ağzımda, dudağımda, burnumda, ben de anlamadım. Görüşürüz. Neyse, tipim de çok komik.
O. Kim, kim, kim? Ama şimdi Bernardo Silva'yı almazsak ayıp olur. İyi bir adam. Okocha. Okocha Süper Lig'de değil miydi ya? Şimdi öncelikle Okocha git. Şey gel, Ronaldinho. MDO. Hadi hadi hadi. Kimi alsak? Şey, Brezilyan biri yok. O yüzden şey aldım, Portekiz'de. İlk hedefimiz Brezilyalı diyecekti. Yok, hiçbiri yok. O yüzden Torreira'yı alacağım. Sağ bek. Hadi Alexander Arnold filan. Dur bir. Şimdi yok ya, hiçbiri, dur. Lig. Ay. Ligde tamam bu. Pavard. Pavard olsun. Hadi. Süle. Şimdi kim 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 kim? Navas. Ha, Premier Lig'de. O yüzden Dudek'i aldım. Şey de önemsiyorum. Vida falan var. Premier Lig'de Aguerd. Full Premier Lig'de topladım diyecektim. Roberto Carlos. Tam Brezilyalı da var. Ronaldinho falan Brezilyalı. Şimdi kaleciyi en son açalım. Ya hemen geçtim yanlışlıkla. Zanetti, Zanetti olsun.
Ratingimiz ne düşecek ama kaleci en son açarız. Kim? Sağ bekimiz var. Yedeği de var. Sol bek Theo Hernandez. Şimdi Toure'yi alalım ya. Yine de o. Hatta Premier Lig'de. Sen git. Hadi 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 hadi. Salah. Ya da Kante mi? Salah mı Kante mi? Salah'ın yerine oynayacak adam var ya. Ama Kante zor. Kante zor. Kante'yi alalım ya. Kante çık. Ay Kante gir. Torreira çık. Puskas. Arkadaşlar ben Puskas ödülü aldım bu arada. Evime Puskas geldi. <laughs>
Bir şey fark ettiniz mi, iyi dinleyin.
Puskas mı Cantona mı? Puskas ya. En son düzenleriz şeyi. Şimdi kimi alsak? Premier Lig'de yok mu? Bir dakika. Premier Lig'de yok mu abi? Sakala sen gel. Sakallarını çok beğendim. Hem de Sakala'ya ismi. Cantona şimdi geldi. Cantona. Hatta şöyle bir şey yaparız. Cantona'yı şuraya. Değil. Cantona'yı şuraya. Böyle. Takımımız. Maç yap diyorum. Bu arada yenilirsek eleniyoruz. Ve maç başlıyor. Elenmememiz lazım. En sona kadar gelmemiz lazım.
Nasıl yapacağız abla onu ben?
Hemen paraya baksana. Aa, üçlü defans ya. Biz yeneriz bence. Ve maç bizden başladı. Uzaklaştırdık şimdi. Ah be, forvetimize gelmedi. Ne? Messi mi? Adama çıkmış Messi'ler, Ronaldo'lar. Atıyorlar. Ama bizde de iyi adamlar var. Puskas. Puskas. Attı. Morientes.
Ben V'ye bastım. Ama geçilmedi. Adama saygısızlık yaptım sanacak. Messi. Messi. Bu adam da neyin nesi? Hadi. Şimdi aldık. Helal. Morientes. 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 Nasıl ya? Kalede kesin iyi birisi var. Muhammed Salah. Salah mıdır nedir bu adam? <laughs> Ya penaltı diyeceğim değil mi? Yanlışlıkla kaydım ya. Hadi, hadi sağ at. Lütfen sağ at. Lütfen sağ at. Sağ at, sağ at, sağ at, sağ at. Sağ at, yes be. Kurtardım be. Hadi, hadi. Ayak dışıyla vurdu. Ayak dışıyla nasıl vuruluyor ya? Bir ben bilmiyorum galiba. Ronaldinho. Ronaldinho dünyanın en iyi çalım atan. Ronaldinho dünyanın en iyi çalım atan insanı. Ronaldinho. Ronaldinho insan mısın sen? O ne biçim çalımlar? Ronaldinho. Olmadı. Bu arada bu dediğim şeyi TikTok'a söyleseydim TikTok'ta ses yapardım. Evet. Hayır. Ama nasıl yiyorsunuz o golü be? Nasıl yiyorsunuz? Beckham attı.
La
La. Ben sevinci geçmek için V'ye basıyorum. O daha da sevinç yapıyor. Adam sinirlendi, her dakika kayıyor.
Yo,
dans et. Samba ya. Dünyanın en iyi samba yapanı benim bu arada. Gördünüz mü golü? Ben aslında hepsini hesaplamıştım beynimde.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi şimdi mükemmel paslar. Aman Allah'ım. Adam fake attı. Hadi.
Hadi tekrar. Ya nasıl atamıyorsunuz ama siz? Salak mısınız?
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Ben mi heyecan yapıyorum? Uzatmalar. Bizde Zanetti bitti. Sağ bek var mı? Oyuncu yok. Maça devam et. Uzatmalara kaldı. Hayır hayır, çık çık çık. Ölümüne savunun. Ölümüne. Siz sakatlanın, bir şey olmaz. Ama top kaleye girmesin. Rıza Baba. Az farkla. Şans. Şimdi Roberto Carlos. Ya ama bak, yapmayın böyle şeyler, yapmayın. Penaltılara kalmasın. Penaltılarda kendime hiç güvenmiyorum. Zaten bu video bir maç oldu. Hadi Okocha ya. Direkten döndü. Oy, adamın golü olsaydı valla. Çok kötü olur. Ama ya. Of. Uzaklaştır. Koş. Çalımladı. Hadi koş. Hadi. Hakem yok mu penaltı ya? Her şey olsun. Beleş gol olmasın diyecektim. O da olmadı. Uzaklaştır. Al penaltılar. Kendime hiç güvenmiyorum ya. Puskas topun başında. Puskas. Ya. Ama kendime penaltılarda hiç güvenmiyorum ki. Sağ gitti, sola atlayacak kesin. Biliyorum. Okocha. Okoçay.
Ya ama ortaya atma. Lov musun sen? Tore. Tore. Lütfen lovluk yapma. Atmam lazım. Ya atamadım değil mi? 90. Tutmam lazım, tutamazsam yeniliyorum. Ortaya atacağım değil mi? Ya ortaya atacaktım. Ortada durayım dedim. Son dakika sola gitti ya. Hep de beleş attık ya. Yok önüne düştü, yok o oldu, yok bu oldu, yok o zırh, yok bu zırh. Ya ama yakışmıyor. Neyse videomuzun burada. Ödülüm ne? 0. galibiyet. 2 tane altın paket ne çıkacak ki? Paketleri açalım bari. Hiçbir şey çıkmayacak. Arjantin, stoper Romeo mu? Otamendi. Hah, bunlar para ediyor var ya. Bari bunları satalım. Hadi lütfen iyi bir adam. Hadi. Messi falan çıksın var. Fas sol kanat. Munir. Sat ya sat. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna gelelim. Bunu da satalım. Açalım satalım. Buna bakmaya bile gerek yok. Net kötü adam. Baksanıza. Hemen hepsini hızlı sat. Para veriyor en azından. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Ama adam hep beleş attı. Sinirlendim. Neyse. Bunu da burada sonuna gelelim. Hadi görüşürüz. Bye bye.